Şimdi yanımızda Mesut Bey verecek bu bilgileri bize. Öncelikle Mesut Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Efendim biz çok iyiyiz, çok mutluyuz, çok gururluyuz. Sizleri gördük, daha da mutlu olduk. Bunun akabinde biliyorsunuz ki teknoloji ve savunma sanayisinde ne kadar önemli bir yeri olduğunu hepimiz biliyoruz ama bunun teknik bilgilerini sizlerle aslında paylaşmanızı rica edeceğiz. Öncelikle bize biraz sarsılmazdan, sarsılmaz silahtan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. 1880'li yıllara dayanan bir geçmişi olan bir silah fabrikası. %100 Türk malı üreten, %100 kendi ordusuna tüm kalibrelerde tabancadan, av tüfeğinden, tabancadan piyade tüfeğine, ağır makinalı silahlara, hatta bunun ötesinde TUSAŞ'la beraber kurduğu TR Mekatronik adlı şirketle milli gururumuz olan Atak helikopterlerine milli silahımızı yapan bir firmadan bahsediyoruz. Sarsılmaz Silah Sanayi. Türkiye'nin büyük bir eksiğiydi. Kendi saldırı helikopteri, kendi atak helikopteri. Bu atak helikopterinin de en önemli bileşenlerinden biri burun topu dediğimiz ucundaki top. Yüksek atış kabiliyeti olan silahı. Bu silahı biz Düzce'de %100 Türk insanı, %100 Türk emeğiyle yerli ve milli olarak milletimizin, ordumuzun hizmetine sunduk. Bu silah tamamen dediğim gibi Türk insanının eseridir. Gördüğünüz 20 milimetrelik
Yakınlaşalım efendim, Mesut Bey siz de göstererek anlatın.
gördüğünüz 20 milimetrelik 20x102'lik mermileri döner 3 namlusu olan bir silah olan bu silahımızla dakikada 750 mermi atabilme kabiliyetine sahip bir silahtır bu. Bu silah atak pilotunun kaskına kölelenmiş bir silahtır. Kölelenmiş ne demek? Pilotun kaskı, avcı kaskı, elektrooptik sistemler ve silah birbirine tamamen bağlı. Pilotumuz kafasını ne tarafa çevirirse silah da o tarafa dönüyor. Sağa sola 90 derece, yukarı aşağı 19 derece ve 45 derece hareketleri yapabilen bir silah.
Çok güzel efendim. Peki özellikle şu an biliyorsunuz ki 8. yılında TEKNOFEST Mavi Vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde teknoloji rüzgarını estiriyor. Bunun akabinde siz biliyorsunuz ki sarsılmaz silahın önemine değindiniz. Peki bununla birlikte sarsılmaz silahın şu an bu Mavi Vatan topraklarında olmanın da aslında duygu ve düşüncelerinde neler hissediyorsunuz? Bunu da size sormak istiyorum.
Ya yani belki özel bir şey anlatacağım ama benim babam 1952 doğumlu ve 74 yılında seferberlik göreviyle ikinci defa askere gitmiş bir insan. Ve hani ben buraya gelmekten büyük onur duydum, gurur duydum. Bundan yıllarca önce babamın görev aldığı yerlerde ben de kendi silahlarımızı kardeşlerimize, Kıbrıs kardeşlerimize sunmaktan ben de onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Misafirperverlik için de sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah Yani biz de bu silahları buradaki kardeşlerimize dilimizin döndüğünce anlatabiliriz. Bizler mutluyuz.
Efendim çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Tabii ki de her zaman diyoruz ki sarsılmaz silah sarsılmayacaktır.
Sarsılmayacak.
Silah sanayinin olduğu yerdeyiz, şu an standındayız. Yanımızda Emrah Bey var. İnsansız filo kontrol sistemini bize anlatacak. Öncelikle hoş geldiniz Emrah Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sistem tamamen Sarsılmaz mühendisleri tarafından geliştirilmiş %100 yerli üretimdir. Sarsılmaz'ın alt şirketi olan Best Defense işin yazılımsal kısmında ve kule kontrol sisteminin montajı kısmında üretim, silah sistemleri tamamen Sarsılmaz'a aittir. Sistemin yazılımı yerli mühendislerin, Türk mühendisleri tarafından yapılmaktadır. Sistem otonom olarak çekebilirsiniz. Otonom olarak hedefteki bütün, alandaki bütün hedefleri canlı, cansız, hava aracı, kara aracı olarak algılayabilir, kitlenebilir, otonom olarak takip edebilir. Sistem hava araçlarında, kara araçlarında, deniz araçlarında aynı zamanda güvenlik kontrol noktalarında insansız olarak kullanılabilir. Sadece atış yetkisi komuta kontrol ünitesindeki komutana yani operatöre aittir. Geri kalan her şey sistem otonom olarak insansız bir şekilde kendisi yapabilmektedir.
Çok güzel anlattınız teknik bilgi bakımından Emrah Bey. Peki şu an biliyorsunuz ki Mavi Vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 8. yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Şu an Sarsılmaz Silah Sanayi de burada mevcut efendim. Öncelikle peki bu duygu ve düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
Burada olmaktan gayet mutluyuz. Dediğiniz gibi 8 yıl. Milli ürün gamımızın ne kadar gelişmesi bizim için, savunma sanayimizin ne kadar güçlenmiş olduğunu görmek bizim için gurur verici. Biz de bu ailenin parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim açıklamalarınız için. Tabii ki de sarsılmaz silah sanayisi hiçbir zaman sarsılmayacak diyoruz.
Sarsılmayacak.